Merhaba arkadaşlar, Sessizce Bir Aşk kanalıma hoş geldiniz. Hepinize önceden teşekkürümü bildiriyorum ve hepinize kanalıma iyi seyirler diliyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugün de kanalımda sizlere yepyeni görüntüler sunmaktayız. Umarım hepiniz beğenirsiniz. Evet arkadaşlar, Emanet dizisinden sizlere yepyeni görüntüler sunuyoruz. Ve Emanet dizisi oyuncuları, başrol oyuncuları Yaman ve Seher'den sizlere yeni görüntüler ve hiçbir yerde görmediğiniz görüntüleri sunmaktayız. Umarım hepiniz beğenirsiniz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, sevdiğiniz, beğendiğiniz bu iki oyuncudan sizlere yepyeni görüntüleri sunmaktayız. Umarım dizinin her bölümünü sabırsızlıkla bekliyor ve izliyorsunuz. Ve sizlere yeni dizide yeni nelerin olacağını Sessizce Bir Aşk kanalında sizler için paylaşacağız arkadaşlar. Evet arkadaşlar, lütfen kanalımızı izlemede kalın ve kanalıma hala abone değilseniz lütfen abone olun arkadaşlar.